Dördüncü soru. Kayhan okulun merdivenlerini ikişer ikişer çıkıp üçer üçer iniyor. Kayhan'ın çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından on fazla olduğuna göre Kayhan bu merdivenleri çıkarken kaç adım atmıştır diye sormuş. Şimdi öncelikle burada e, basamak sayısı, toplam basamak sayısı üzerinden gidelim. Bu merdiven diyelim ki x basamaklı olsun. Demiş ki e, çıkarken ikişer ikişer adım atıyor. O halde toplam attığı adım sayısı x bölü ikidir. Bu çıkarken. E, inerken de üçer üçer iniyor. O halde inerken toplam attığı adım sayısı x bölü üç. Demiş ki çıkarken attığı adım sayısı inerken attığı adım sayısından on fazla. O zaman x bölü iki eşittir x bölü üç artı on. Payda eşitlemesi yapıyorum. üç ile genişlettim. iki ile altı ile. Burası üç x eşittir iki x artı altmış. Buradan x eşittir altmış olduğunu, yani altmış basamaklı olduğunu görmekteyim. Demiş ki çıkarken kaç adım atmıştır? İkişer ikişer çıkıyordu. O halde altmış bölü ikiden otuz adım atmıştır. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği.